Design Modeler kısmından modelimizi oluşturalım ve analizimizi buradan devam edelim. Var olan import ettiğimiz modeli silelim ve yeni bir sketching oluşturmak üzere XY düzlemini seçelim. Sketching kısmında rectangle çizelim. Bu rectangle'ın boyutlarını verelim. H5 ve V6'yı buradan yazalım. 0.346 ve 0.346 metre. Daha sonra extrude seçeneği ile 4 metre uzunluğunda extrusion yapalım ve extrude 1 üzerine sağ tıklayıp generate diyerekten cismimizi oluşturalım. Aynı zamanda Engineering Data kısmına da yeni bir malzeme tanımlayalım. Bu yeni malzemenin özelliklerini girmek üzere Toolbox'tan bu menüleri kullanalım. Toolbox gözükmüyor ise eğer buradan View menüsünden açılıp kapatılabilir. Yeni malzemenin yoğunluk değerini 2700 kilogram bölü metreküp olarak girelim. Malzeme özelliklerini girmek üzere lineer elastik izotropik elastisite kısmına tıklayıp Young modülünü 70 10 üzeri 9 Pascal ve Poisson oranını 0.35 olarak girelim. Ayrıca yeni malzemeler eklemek için kütüphaneden Engineering Data Source tıklayıp buradan istediğimiz özellikle malzeme ekleyebiliriz. General Materials sekmesinde şu malzemeler var. Diyelim ki alüminyum alaşım eklemek istiyoruz. Artı düğmesine basıyorum. Burada kitap işareti meydana geldi. Beton malzemesi ekliyorum. Bakır malzemesi ekliyorum. Bunları istediğim zaman kullanabilirim. Return to Project deyip projeye dönüp model kısmına geri geliyorum. Burada ilk aşama mesh işlemi yapılması. Generate Mesh diyoruz. Mesh işlemini yapıyoruz. Mesh'in boyutunu değiştirmek için element size kısmını değiştirebiliriz. Ve tekrardan generate mesh diyebiliriz.
Fixed Support kısmından bir alan belirliyorum. Bu alan ankastre bağlantı uygulamış oldum. Şimdi Solution Solve diyorum. Çözüm tamamlandı. Mod şekilleri hesaplandı. Hesaplanan mod şekillerini animasyon olarak görebiliriz. Şuradan da frekanslara bakabiliriz. Birinci mod frekansı, ikinci, üçüncü, dördüncü frekans. Bu değerleri analitik olarak bulmuş olduğumuz değerlerle kıyaslayabiliriz. Birinci mod şekli animasyonunu izleyelim. Eğme etkisi altında olan bir mod şekli olduğu anlaşılıyor. İkinci moda bakalım. İkinci mod da aynı şekilde eğme etkisi altında. Üçüncü mod hem eğme var hem çekme. Burada da aynı zamanda maksimum minimum genlik değerleri verilmiş. Maksimum değer 56 mm gibi bir değer. Bakın burada maksimum etiketine tıklayarak maksimum genliğin nerede olduğunu, minimum genliğin nerede olduğunu veya probla da aktif olarak değerlerinin ne olduğunu görebiliriz. Bütün bunlardan bir rapor hazırlamak için öncelikle geometrimize gelip bir fotoğraf çekiyoruz. Mesh yapımıza gelip buradan farklı bir görüntü istersek farklı bir görünümde bir fotoğraf daha çekiyoruz. İlla aynı görünüm olması şart değil. Fixed support'u şu şekilde çekmek istiyorum. Figür ekliyorum. Solution'larda buradan her bir solution için bir fotoğraf ekliyorum. Bunu da perspektif ekleyebiliriz. Mod 3 için bu şekilde bir fotoğraf ekliyorum. Benzer şekilde diğer fotoğrafları da ekliyorum. Bakın burada Report Generate, Report Preview'ya tıkladığımız zaman bütün bu hazırladığımız modal analizi baştan sona Ansys raporluyor. Fotoğraflarla birlikte verilen girdiğimiz geometri bilgileri, malzeme bilgileri, mesh bilgileri, biraz önce figürler eklediğimiz o figürleri de dahil ederek bulduğumuz sonuçlar, bunlar içeren bir rapor oluşturuyor. Bu rapor dosyasını Şuradan Publish düğmesine basarak bilgisayara kaydedebilirsiniz. Masa üstüne MHT olarak HTML veya HTML olarak kaydedilebilir. MHT dosyası, ben bunu daha çok tercih ediyorum. Masa üstüne kaydet dediğim zaman bu dosya masa üstüne kaydediliyor. Ayrıca Send to Microsoft Word, PowerPoint diyerekten de projenizi Word dosyasına veya PowerPoint sunusuna aktarabilirsiniz. Seçtiğimiz malzeme özelliklerini değiştirebilmek için Geometry'den Solid şeklindeki cismin üzerine gelip aşağıdaki menüden Material Assignment buluyoruz. Buradan biraz önce seçtiğimiz istediğimiz malzemeyi seçebiliriz. Buna göre yeniden bir analiz şekillendirebiliriz. Yeniden analiz yapalım. Bakalım mod şekilleri ve frekanslar ne şekilde değişecek. Bakır malzemesi için çok fazla frekansın değişmediğini gözlemledik.